Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Aydın Bozdoğan'dan Kadir kardeşimizin motorunu bitirdik. Kendisi yanımıza kadar geldi. Hem bizi yordu. Usta bir seni göreyim, tanışalım dedi. Motorunu da getirdi. Motorunda e, sıkıntılar varmış. Zaten motor yerinden kalkmıyormuş. Keçenin biri yarılmış. Keçesini değiştirdik. Rulmenleri, contaları hepsini sil baştan elden geçirdik. Full set bir motorumuz. Şimdi ilk marşımızı da basacağız her zamanki gibi. Size de sesini dinleteceğiz. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bana iki üç tane silindir getirdi. Silindirin en iyisini taktık. Hepsi de çıkma yüz beş. İkisi eski seri, birisi Realli. E, bildiğiniz içinde krom yok. Döküm bir silindir arkadaşlar. Ben bu silindirlerin olmayacağını söyledim. Yalnız şu üstüne taktığımız silindir şimdilik senin işini görür dedim. Çünkü piston kendinin değil arkadaşlar. Silindir E serisi, pistonun ne olduğu belli değil. Ee, piston silindire biraz bol giriyor, giriyor. Segment kanallarında aşınıklık var arkadaşlar. Yani segmanı yandan taktığınız zaman pistona şu şekilde oynamayacak. Hani bu da sizin bilginiz olsun. Yine bilgilendirmede yapmış olayım. Ben senin dedim işini görür şimdilik. Ama dedim keşke dedim e, Aircell alsaydık T üç daha iyi olurdu diye kendisine belirttim. Usta takalım dedi. Şimdi bunu çalıştıracağız bu motorumuzu. Ee, <clears throat> yeni sekmanları alınca biraz toplar mı? Toplar arkadaşlar. Ama dediğim gibi sekman kanallarında boşluk var. O sıkıntı çıkartabilir. Silindirin içi güzel. Piston eski seri. Silindir eski seri ama piston kendinin değil. Gerekeni yaptık. Biz yine kardeşimize de gerekeni de söyledik. Şimdi ilk marşımızı basacağız. Sesini de dinleteceğiz. Sibobunu değiştirdik. Kapak siyah boyamışlar. Bizim elimizde gri boya vardı. Gri boyayı boyadık. Egzoz yerleri yalama olmuş arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kılavuz çekmişler ama gönyeyi düzeltememişler silindirin. Biz onun gönyesini de düzelttik. Durum bundan ibaret. Şimdi fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Video kısa olsun. Ee, çalışma videosuyla birlikte. Motorumuzu da şöyle de göstermiş olayım. Nikelajıyla falan, debriyajıyla şöyle Şöyle durdurabilirsem. Motorumuz bu. Ciğerli bir motor. Keşke bu silindirin yani kendi pistonuyla veyahut da orijinal sekmanıyla e, olsa. yüz beş arkadaşlar, biliyorsunuz yüz beşler kırk sekiz milimetre. Eski seri çok güzel bir silindir. Yeni serileri iş yapmaz arkadaşlar. Yeni serilerine boşuna para vermeyin. Yeni serileri iş yapmaz. Orta seri ve eski seri. Bu eski seri içindeki e, kromu birinci kalite. O şekilde bir silindir. Bu kardeşimiz kazası belası kullansın diyoruz. Arkadaşlar yine bunu her zaman belirteceğim size. Elinizi çabuk tutun. Parçaları alın bir köşeye koyun. Zam gelmek üzere. Bu işte biliyorsunuz yapan kazanıyor. Daha önceden biz çiftleri iki bin lira, üç bin lira yapıyorduk. Şu anda en ucuz bir çift. Malzemeler pahalı arkadaşlar. yirmi yirmi beş bin liralara çıkıyor. Bir silindir iki bin lira. Bir krank iki buçuk lira. Zaten biliyorsunuz o sitede tüm fiyatları var. Yani bir çifti yapmak isteyen kardeşim oradan tek tek fiyat alıp nerelere mal olduğunu görecek arkadaşlar. Zaten bir motorun fiyatıyla ikiye çarptığı zaman ikinci silindirde ortaya çıkmış olur. Tabii bunun içinde daha ayak marşı yok. Ayak marşı vesaire, şu on dokuz karbüratör iki buçuk milyar arkadaşlar bugün. Yani bunu bilen biliyor. Her şey para artık. Mesela yan sanayi debriyaj olmuş bin dört yüz lira yan sanayi. İş yapar mı? Ee, yarı yolda bırakma imkanı var. Demo gibi olmaz. Hem demek istediğim arkadaşlar, yapan kazanıyor. Parası olan kardeşlerim için söylüyorum veyahut da olmayanlar için de söylüyorum. Olmayan kardeşlerimiz parça parça bir köşeye alsın koysun. Paralarını tamamladığı zaman toplama yoluna gitsin arkadaşlar. Ama parası olan varsa şimdiden hemen alsın. Yapmak isteyen, bu bir hastalık arkadaşlar. Bu bir zevk. Hiçbir şeyle tartışılmaz bunun zevki. Ee, şimdi bana Çin motoru verseler ben Çin motora binmem arkadaşlar. Evet, bizde Aurora servisi de var. Ustamınla birlikteyiz biz. Ee, o Aurora servisi yapıyor. Servisiyiz. Ben de Peugeot Mobilet'le uğraşıyorum arkadaşlar. Aynı dükkanın içindeyiz. Yani demek istediğim, Çin motorları bana verecekler almam. Bu bizim çocukluğumuzdan gelen bir hastalık, tutku. Bunu bilen bilir, bilmeyen de Çin motoru alır diyelim. Şimdilik bu kadar. İlk marşımızı basacağız. Yaptırmak isteyen kardeşlerim bana ulaşsın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle iki videoyu da bir yapıyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kadir kardeşimizin Aydın'dan motorunu çalıştırdık. yüz beş on dokuz set. Tabi silindir ikinci el. Piston ikinci el. Sekmanlar yan sanayi arkadaşlar.
Keçenin biri patlakmış. Keçisini yaptık. Santrifüjü yamuktu. Santrifüjünü düzelttik. Sil baştan keçe, conta, pistonu, sekmanını, her şeyini yeniledik. Bu motorumuza da ilk marşımızı bastık. Kardeşimiz abi ben dedi eski seri yüz beş istiyorum dedi. Tamam kardeşim dedik. Şimdi arkadaşlar eski seri veyahut da çıkma malzemelerde hepsi kendinin olması lazım. Pistonu, sekmanı vesaire. Sekman orijinal sekman kullanmanız lazım. Sekmanı değiştirdiğiniz zaman piston kendi piston olması lazım. Bu piston bu silindirin değil. Silindirin harfi E, piston başka bir harf. Uydurduk. Gerekeni yaptık. Bu kardeşimiz böyle istediği için böyle oldu. Yani bu silindirleri biliyorsunuz piyasada deli paralara satıyorlar. Bence gerek yok arkadaşlar. Bunu alacağınıza T altı Eğilsel alın. Kafanız daha rahat eder. Ben bu görüşteyim. Ha, gerçekten çok birinci sınıf bir silindir olur. Ona bir şey diyemem. Ama bu tarzdaki ikinci el silindirlere bence para vermeyin derim. Çok düzgün olursa anca o şekilde. Gözle görmeniz lazım arkadaşlar. Yani bu silindirleri gözle görmek lazım. İnternetten biri satıyormuş falan filan. Bunları biraz veyahut da çok güvendiğiniz kişiden almanız lazım. Yani bir ustanın da silindiri görmesinde fayda var derim. Tabii karar da sizin. Şimdi bu kardeşimizin motoruna bir gaz verelim. Ses dinleteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motorumuz gayet güzel oldu. Gaz yemesi vesaire on numara. Sayması da güzel. Tabi rodaj yaptıkça bu motor oturur arkadaşlar. Sekmanları yeni olduğu için ona göre de ince ayarlar yaptık. Genişletmeler yaptık vesaire. Gaz yemesi güzel. Motor gider mi? Gider. Ama dediğim gibi e, orijinal piston sekmanı olursa olay daha farklı olur. Daha e, fazla kompresör olur. Şimdi biz sekman e, pistonun arasındaki kurumları falan değiştirdik. Sekmanı da yeni taktık. Kurum bağladıkça bu motor oturur. Kompresörü güzel. Artık rodajı onda bol yağlı benzin kullanacak. Görüyorsunuz. Egzozdan duman da çıkacak. Gaz yemesini de gördünüz. Bizim yaptığımız motorlar ortada diyoruz. Motor yaptırmak isteyen kardeşlerim bana ulaşsın. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Rakamlara yavaştan zam gelmek üzere. Benden söylemesi diyorum. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.